Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? En sevilen parkurlarımızdan. Söylemeden önce bir önceki videomuzu bakalım kimler beğenmiş. Videomuzu Arın beğenmiş. Batuhan like'ları yapıştırmış videomuza. Baran videomuzu beğenmiş. Selim videomuzu beğenmiş ve son olarak da Çağlar like'ları yapıştırmış arkadaşlar. Ve bugün neredeyiz? Tabi siz de isminizin okunmasını isterseniz hemen videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun, bildirimleri açın ve yorum da yapmayı unutmayın arkadaşlar. Uçma parkurundayız. Tabii ki doğru bildiniz. Ve bugün uçma parkurunda vay, şu arabalara bakın. Gerçekten çok güzel gözüküyorlar. Bugün Toyota ailesi sizlerle arkadaşlar. Çok sevilen arabaları var. Ülkemizde çok kullanılan Toyota'ları getirdim. Bazıları biraz az kullanılsa da genel olarak Toyota'nın en güzellerini sizin için bir araya getirdim. Burada Batman'in arabası Toyota Auris var. Yanında Toyota Corolla Cross karşınızda. Corolla Cross da yine çok güzel bir araba. Corolla'nın SUV'si gibi düşünebilirsiniz. Burada Toyota'nın CHR'si var arkadaşlar. CHR diye okunuyor ama ben CHR diyorum. CHR daha güzel. Burada Toyota Hilux. Yanında Toyota Land Cruiser. Burada Toyota Yaris. Hemen burada Toyota Prius ve burada ise Toyota Supra bizlerle. Arabalar muhteşem. Gerçekten çok güzel. Siz favorilerinizi yazın, kanala abone olun, videoyu beğenin, bildirimleri açın. Bu arada örümcek arabanın içini göstersin. Hilux'u görüyorsunuz. Gerçekten güzel gözüküyor ha. Vallahi bayağı güzel. Bakalım bugün uçma parkurunda hem de buzlu uçma parkuru. Bakın arkadaşlar, yolumuz buzlu yoldan oluşuyor tamamen. Yani burada uçmak normal uçma parkurlarından kat kat zor arkadaşlar. Hadi bakalım Toyota Hilux. Oy, çok hızlı gidiyor. 217 14 civarı bir hızla ama Hilux böyle gidersen dostum birinci olma ihtimalin çok düşük be. Çok daha hızları gelecek muhtemelen ve Hilux'un uçuşunu görüyorsunuz. Yani yolu geçecek ama yani şöyle söyleyeyim abi. Birinci olma şansı bence sıfır gibi bir şey. Örümcek yine kötü performanslarına maalesef devam ediyor arkadaşlar. Like'ları gönderin, örümceğe moral ve destek lazım. Siz like'ları gönderirken ben de sıradaki kahramanımızı çağırayım sizlere. Sıra Recep abi de. Recep abi pembe araba. Aa, Nasıl aldın pembeyi sen? Lan oğlum lan ne olacak lan? Vallahi çak almayayım biliyorum la. Bir garip aldım ya. Pembe arabanın içine bindik. Pembiş pembiş lan. La pembe araba ya. Vallahi Recep abinize yakıştı mı arkadaşlar? Bakın bakalım be pembe araba. Çok güzel price. Hadi bakalım price. Göster gücünü dostum. Allah Allah, yavaş lan yavaş. Hızlı gitmemiz lazım. Çok güzel bir performans bekliyorum kendimden. Price çok güçlü. Bir hafif ticari arkadaşlar. Güzel bir şekilde yarışmamız lazım. Vallahi Hilux'u geçersek çok güzel. Örümcek bu aralar çok kötü yarışıyor. Bugün onu geçeceğim. Vallahi kusura bakma örümcek. Seni geçeceğim sanırım. Recep abi geçememe ihtimalin çok yüksek. 200'de gidiyorsun sen de. O da aynı hızlarda gitmişti ve Price. Vay. Uçuşa bakın. Ama iyi uçmadın. Ama sanki örümceğin tam yanına mı düşüyorsun? Bir sürüklenme gelirse ki geldi. Abi yine mi ya? Recep abi örümceği yine geçtin. La geçecektin geçtim la. La oğlum bu çocuğa ne oldu la? Örümcek la oğlum azıcık güzelsin lan. Hilux'la buralara mı uçtun? Azıcık ileriye uçsaydın. Vallahi çok kötü ya. Vallahi yine geçtik. Sanırım birinciyim şu an. Yani Recep abi ikiniz yarıştınız, birincisin. Ama daha neler var neler. Sen burada bekle. Sıradaki kahramanımız gelsin. Bakalım Örümcek ve Recep abi geçip birinci sıraya yerleşebilecek mi arkadaşlar? Demir Adam'la devam ediyoruz. Toyota CHR karşınızda arkadaşlar. Bakalım performansı nasıl olacak göreceğiz. Böyle güzel minik SUV'lerden, crossover'lardan bir tanesi. Güzel gözüküyor. Tasarım falan sportif bir görünümü var. Bakalım Demir Adam'ın performansı uçma parkurunda nasıl olacak arkadaşlar göreceğiz. Şu an Recep abi birinci sırada, ikinci sırada yani sonuncu sırada Örümcek var ve şu an Toyota CHR'yi izliyorsunuz. Performansına bakacak olursak 210'larda falan gidiyor. Yani yüksek ihtimalle diyorum. Recep abinin yanına düşecek. Hatta örümceğin yanına da olabilir de sürüklenirse belki onları da geçebilir. Ama sonuç olarak benzer bir noktaya düşecek Toyota CHR şu an için. Abi şu an Toyota'dan beklediğim hızlılar, beklediğim güzel performanslar maalesef gelmiyor. Bak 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 bak, sürüklenme yap. Oy Demir adam ne yapıyorsun abi? Geriye niye sürüklendin? Örümcek abi dağa çarptım ya. Dağa çarpınca nasıl ileriye sürüklenebilirim? Gördün mü dağı? Küçük bir dağ ama maalesef başarısız oldum. En sonuncuyum. Vallahi öyle oldu Demir adam. Abi arabayı da mahvetmişsin. Ya bugün Toyota ailesinden hiç beklemediğim kadar kötü performanslar geliyor arkadaşlar. Sonuç biraz sıkıntılı gibi gözüküyor ama bakalım Baldi bugün neler yapacak. Vallahi Baldi işi biliyorsun ya. Abi günün en hızlısını almışsın. Ya, tabii ki ya. <laughs> Tabii tabii. Güzel güzel Supra'yı severiz. Şuna bak çok güzel.
Ya zaman herkesi yenelim. Recep'i yenelim, Örümceği yenelim, Demir Adam'ı yenelim. Hadi bakalım Supracım, güzel performans. Göster bakalım, yavaş yavaş, acele etme, yavaş yavaş. Ha, şimdi basıyoruz, hadi bakalım geçelim hepsini. Vallahi Baldi çok hızlı gitmen lazım. Toyota Supra izliyorsunuz arkadaşlar şu an için. Abi şunu unutmayın, burası normal bir uçma parkuru değil arkadaşlar. Hızını görüyor musunuz Supra'nın? Hiç fark etmiyor. Diğer arabalar gibi yüksek hıza çıkamıyor ve uçtuğu mesafede yüksek ihtimalle diğerleriyle aynı olacak. Ha, sürüklenmesi iyi olan bugün kazanacak. O kesin arkadaşlar. Sürüklenmesi iyi olan kazanacak ve çok az bir farkla Baldi. <laughs> Nasıl da geçtim. Güzel, dur Recep'i biraz kızdırayım. Recep. Dostum nasılsın? <laughs> Güzel. Nasıl geçtim seni ama? La oğlum lan sürüklendin lan. Sen sürüklendin, baksana sürüklendin ya. Vallahi çok güzel sürüklendin. Ben de güzel sürüklenseydim seni geçerdim. Tabii ki Recep. Baldi abine teşekkür et. Nasıl geçtim seni? Lan oğlum lan sen abi misin lan? Küçük çocuk git buradan. Adama sıkma lan. Uzaklaş bakalım. Tamam ya. Hadi gidiyorum Recep. Evet, benim araba neredesin? Ha, burada tamam. Supra çok güzelsin dostum, birinciyiz. Vallahi Baldi çok iyi çıkardın. Yani birazcık sürüklenme farkıyla Baldi birinci sıraya yerleşti. Recep abi Price City ile ikinci sırada. Örümcek üçüncü sırada Hilux'ta. Dördüncü sırada zaten Demir Adam'ı saymıyorum bile arkadaşlar. Bakalım sıradaki kahramanımız şimdi uçma parkurunda neler yapacak? Batman'le devam ediyoruz. Arabaya bakın. Toyota Auris karşınızda arkadaşlar. Arabayı görüyorsunuz. Gerçekten güzel gözüküyor. Yani iyi bir araba gerçekten. Ülkemizde çok kullanılıyor ama öyle aman aman da çok da değil. Yani bir Corolla kadar değil tabii ki ama bilinen, muhakkak gördüğünüz arabalardan bir tanesi Toyota Auris. Bakalım performansı nasılmış göreceğiz. Abi hızı 210'u 220 geçemiyor arabaların. Yerler buz olduğu için arabalar hızlanamıyor. Bakın bu da aynı şekilde. 215, 18, 220 bile henüz göremedik bugün arkadaşlar. Ve bu yüzden bugün sürüklenme çok önemli. Sürüklenmesi iyi olan en iyi olacaktır diye düşünüyorum. Toyota. <laughs> Çok güzel. Ama size bir şey diyeyim mi? Örümceği geçebilir mi? Ağaca çakılabilir. Sürüklenme yapamayacak muhtemelen. Sürüklen. Ah, ağaca çarptı. Dedim size. Bakın sadece Demir Adam'ı geçti. CHR'yi geçti. Örümcek hemen şurada. Hilux'ta duruyor. Batman'in performansı maalesef kötüydü. Şu ağaca çarpmasa sürüklenip Baldi veya da Recep abi geçme ihtimali çok yüksekti arkadaşlar. Şu büyük ağaca çarptığı için Batman dostum yapacak bir şey yok. Biz devam edelim ve kahramanlarımız burada biraz dinlenmeye başlasın arkadaşlar.
Kaptanla devam ediyoruz kaptan. Günün en küçük arabasını almışsın bugün. Örümcek abi uçma parkurunda değil miyiz? O yüzden küçük araba lazım. Çünkü hafif olacak, upuzağa uçacak. Ve bugün kesinlikle kazanacağım Toyota Yaris. Gerçekten çok küçük. Bakalım performansı nasıl olacak? Thor'u zaten geçerim. Superman'i de geçerim. Ama bakalım aşağıdaki kahramanlarımız neler yaptı. Onları hiç göremedim. İyi uçuş yapabildiler mi? Vallahi hepsi çok kötüydü be kaptan. Hepsi gerçekten çok kötüydü dostum. Yani yollar buzlu görüyorsun, hızlanamıyor arabalar. Evet Örümcek abi doğru söylüyorsun. Benim arabam da gitmiyor. Baksana 220 bile göremiyoruz. Nasıl uçacağız ki bu kadar düşük hızda? Muhtemelen kötü bir performans. Yok yok, herkes bu hızlı uçtu, merak etme. Kötü olamaz abi kolay kolay. Herkes aynı hızda uçuyor arkadaşlar. Ne önemli dedik? Sürüklenme önemli arkadaşlar. Sürüklenmesi iyi olan kazanacak ama sanki Yaris'inki kötü olacak gibi. Yapma be. Kaptan ne yaptın abi? Demir adam gibi oldun aynı. Örümcek abi ya. Demir adam nasıl geldi dostum buraya? Vay be. Demir adamla aynı yere düşmüşüz. Sanırım geriye doğru sürüklendik. Yanlış bir şey yaptık ve yine kötü performans. Vallahi kötü oldu kaptan bu sefer. Yani Demir Adam da aynı şekilde dağa çarpıp geri geri sürüklendiler arkadaşlar. Ve sonuncu bugün iki tane liderimiz hala değişmedi. Baldi Toyota Supra ile günün lideri. Ama tabii daha yarışacak kahramanlarımız var. Şimdi sıra Thor'da. Hadi bakalım Thor, göster gücünü. Araban güzelmiş.
Tabii ki çok güzel. Ben dünyanın en güçlü kahramanıyım. Herkes bunu kabullensin artık. Toyota Land Cruiser gerçekten muhteşem bir araba. Şunun içi gerçekten teknolojik, dışı çok güçlü. Bakalım bugün neler yapacağız. Kim birinci bugün bana söyle, onu geçeyim.
Vallahi şu an birinci Baldi. Yani bu arabayla Baldi'yi geçmen çok zor Thor.
Nasıl yani? Baldi birinciyse ben onu zaten geçerim. İzle ve gör bakalım. Land Cruiser'ın gücünü hepinize göstereceğim.
Hadi bakalım göster abi. Yeter ki birincilik değişsin abi. Daha iyi uçuşlar gelsin. Ben uçuşları daha iyi olmasını istiyorum şu an. Land Cruiser izliyorsunuz. Bu kadar büyük bir arabayla nereye sürüklenecek abi ya? Çok büyük arkadaşlar. Sürüklenemiyor ki. Bak araba yine aynı şey. Dağa çarpacak, geriye gelecek. Kaptan ve Demir Adam gibi aynısı oldu. Abi belli. Arkadaşlar büyük arabalarla çok fazla sürüklenemezsiniz. Thor gördün mü yaptığını?
Nasıl yani? Bu dağa nasıl da çarptım, aşağı düştüm. Vey, bu dağı sanırım kökünden kaldırma zamanı. Gerçekten benim performansımı kötü etkiledin dağcık. Seni bir sonraki zaman sileceğim buradan.
Hayır hayır, silemezsin. Dağı nasıl sileceğim? Vallahi sen altında kalırsın daha Thor. <laughs> Maalesef Thor'un da performansı. Bakın Demir Adam'la kaptan mıydı? Kaptan gibi oldu abi. Sürüklenemiyorlar arkadaşlar. Zaten hızlar basit. Yani basit diyorum, kısıtlı daha doğrusu. Çok fazla hızlanamıyor arabalarımız. Sürüklenmeler de kötü. Kazanan Baldi olacak bu gidişte. Tabii son kahramanımızı Süpermen'i bir izleyelim önce arkadaşlar.
Hadi bakalım göreceğiz. Toyota Corolla Cross karşınızda arkadaşlar. Corolla Cross yine ülkemizde olan arabalardan ama çok fazla değil arkadaşlar. Bu arabadan çok fazla satılmadı bizim ülkemizde ama muhakkak görmüşsünüzdür diye düşünüyorum Corolla Cross'u. Güzel gözüküyor. Bakalım performansı bugün Superman'le nasıl olacak? Hadi bakalım. Göster gücünü Corolla Cross. Araba güzel ya, tasarımı bayağı iyi gözüküyor arkadaşlar. Bence güzel gözüküyor yani. Bakalım hızı nasıl, sürüklenmesi nasıl, Baldi'yi geçebilen olacak mı? Beraber göreceğiz. Aa, 220'yi geçen ilk araba. 230. Yok artık. 240'ı gören ilk araba oldu. Supra bile göremedi 240. 250'yi gördü araba. Kesinlikle birinci geliyor ve kesinlikle birinci geliyor. Corolla Cross geçti, vallahi geçti. Abi nasıl olur bu? Bir dakika. Sürüklenmeye bakın, şu an tamamen kontrol bırakıldı. Superman, sen ne yaptın böyle? Abi şok, şu an konuşamıyorum, şok oldum ben şu an. Corolla Cross nasıl bu kadar iyi gidebilir? Abi Supra bile gidemedi bu kadar. Bakın bakın, attığı farka bakar mısınız? Nerede bunlar? Oo, Allah, yavaş yavaş Superman. Yavaş abi, bakın bakın bakın, en yakın rakibi Baldi'ye attığı farka bakar mısınız? Baldi, gördün mü Superman'i? İşte araba böyle kullanılır. Supra ile bile böyle güzel yarışamıyorsun Baldi. Ya nasıl ya Superman dostum, turbo mu taktın ya, nitro mu taktın? Bu Corolla nasıl gitti bu kadar? Bende Supra var, o bile gitmiyor. Vallahi bilmiyorum Baldi. Yani onu sen Superman'le sonra konuşursun ama rezil oldunuz resmen ya. Abi Corolla Cross'ta Superman'in performansı inanılmaz ötesi derecede iyiydi. Son zamanlarda gördüğüm en iyi performanslardan biri geldi Superman'den. Tebrikler dostum. Tebrikler Corolla Cross ve tüm kahramanlarımızı tabii ki yarıştığı için tebrik ediyoruz. Ama ekstra tebrik ve alkış Superman'e gelsin arkadaşlar. Like'larınızı göndermeyi, videoyu beğenin, kanala abone olun, bildirimleri açmayı unutmayın. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere.